Bak International TV bu. Ekibin sağlam pusu olacak. Ortada kalmadan cover'ı yap. Her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size yeni PUBG Mobile'den bahsedeceğim. Evet, çıktı, denendi ve çoğunuzun belki de haberi yoktu arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile nasıl? Şu anki hesaplarınızı orada oynayabilecek misiniz bu versiyonda? Bugün bunlardan bahsedeceğim size arkadaşlar. Bayağı bir iyi bir yöntem gibi gözüküyor. Bayağı bir kullanıcı da arkadaşlar bunu kullanacak gibi gözüküyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Videomuzun açıklama kısmında International TV, WhatsApp kanalımız, Discord kanalımız bunlar mevcut. Başka tabii sosyal medyalar da var. Onları da takip edebilirsiniz. Özellikle WhatsApp'tan takip ederseniz çok sevinirim. Hem UC indirimi olsun, UC hediyeleri olsun, UC çekilişleri olsun, ekstradan videolarımız olsun. Ayrıyeten de arkadaşlar güncellemeleri en erken yapmak istiyorsanız WhatsApp'tan takip ederseniz efsane olur. Direkt linke tıkladığınızda International TV WhatsApp kanalımıza zaten atıyor arkadaşlar. Bu arada oyuna bildiğiniz üzere hemen ara bilgi olarak geçeceğim. Rondo haritasını duymuştunuz zaten geleceğini ve 3.7 güncellemesinde geliyordu. Yalnız 2 gün sonra arkadaşlar ya YouTube'da ya da TikTok'ta olabilir. Bunun canlı yayını yapacağım. Rondo haritasına mobil versiyonuna giriş yapacağız arkadaşlar. Bunu kaçırmak istemiyorsunuz. Şimdiden hem bildirimleri hem de abone değilseniz abone olup ya da WhatsApp'tan da takip edebilirsiniz gençler. Şimdi bunları söyledik. Gelelim yeni olayımıza. Evet, PUBG Mobile normal şartlarda arkadaşlar ilk çıktığında çok fazla yer kaplamıyordu. Ama ve lakin şimdi bakarsak özellikle en son güncellemeden sonra şu an mesela emülatörde 27.4 0.4 GB yer kaplıyor. Nereden baksanız yani bir bilgisayar oyunu kadar yer kaplıyor artık PUBG Mobile bizim cihazlarımızda. Çoğunuz da abi işte güncelleme geldi artık cihazımda yer kalmadı, şunu silmem lazım, bunu silmem lazım diyorsunuz. Veyahut da ne bileyim yani her güncellemede bu artıyor tabii. Şimdi 3.7'de o 27 belki 28 olacak. Neden derseniz çünkü yeni harita falan geliyor oyuna. Bildiğiniz üzere büyük bir harita. Erangel kadar büyük bir harita geliyor. Tabii bunun yanında ekstradan bu kıyafetler falan çok fazla yer kaplıyor. Bunlar falan hep sıkıntı olabiliyor. PUBG Mobile buna bir çözüm yolu bulmuş. Ha bu arada diyorsunuz ya abi ben 15 FPS oynuyorum. Cihazım çok kötü, ne yapacağım? Ama PUBG Mobile oynamak istiyorum. Buna da bir çözüm yolu bulmuş PUBG Mobile. Evet, veyahut da cihazınız iyi ama ve lakin işte yine böyle bir kasmalarınız oluyor. Bunun da çözümü var. Arkadaşlar hemen yeni PUBG Mobile'in ilk logosunu gösteriyorum.
Nerede abi? Ekranda gördüğünüz gibi. Diyeceksiniz ki abi bu logo aynı. Buradaki fark ne? Buradaki olay arkadaşlar, yukarıda gördüğünüz gibi bir bulut var sağ üst köşede. PUBG Mobile arkadaşlar bulut sistemine geçiyor. Bu ne demek oluyor? Artık telefonunuza, cihazınıza bu oyunu yani tamamen yüklemenize gerek kalmayacak ve yeni bir versiyon olarak geçiyor. Ama tabii normal ana hesaplarınızda orada aynen devam edebileceksiniz arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Peki nasıl arkadaşlar? Hemen şöyle bir kısmı da geçeceğim. Şöyle ekranda gördüğünüz gibi erken erişim arkadaşlar Aralık ayında açıldı ve 50 binden fazla kişi indirdi. PUBG Mobile Cloud diye geçiyor. Early Access, yani erken erişim olarak arkadaşlar. Bu denendi. Bunda arkadaşlar yapmanız gereken sadece ve ciddi manada bak az önce 27 GB yer kaplıyor diyor oyun. Hemen gösteriyorum. Sadece 24 MB. 24.21 MB. Abi bu ne demek? 27 GB nerede? 24 MB nerede? İnanılmaz bir yer tasarrufu olacak cihazlarınızda. Hem emülatör olsun, hem mobil olsun, hem tabletlerinizde olsun inanılmaz bir yer açılacak arkadaşlar. Birincisi bu. Tamam abi, bu çok güzel. Oyununuz nasıl işte 60 FPS'e çıkacak veyahut da belki daha da yüksek olabilir ama ortalama 60 FPS'lerde oynayacak gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Hem şuradan da duyuruyu geçeyim ben size. Ekranda gördüğünüz gibi duyuru. Aralığın 5'inde çıktı arkadaşlar ve 30 gün sürdü. Yani ocağın 5'i falan, 4'ü 5'i falan erken erişim testi bitti. Ve şu an bu test arkadaşlar sadece Malezya ve Amerika'da yapıldı. Bu testte arkadaşlar normal Play Store'dan yapabiliyordunuz. Ama tabii Malezya'da, Amerika'da olmanız lazımdı. Veyahut da oralardan giriş yapmanız gerekiyordu arkadaşlar. Tamam mı? Bu testte tamamen sadece 24 MB'lık PUBG Mobile'in, şurada zaten versiyonunu da görürsünüz şimdi, hemen onu da göstereyim. 1.0 versiyon olarak geçiyor. 1.02 bilmem ne versiyonu olarak geçiyor. Bunun 24 MB'lık kısmını indirdikten sonra oyuna giriyorsunuz. Bulut tabanlı arkadaşlar, başka bir şeyiniz gerekmiyor. Sadece bak cihazınız kötü olsa bile bunu 3 GB RAM'lik telefonla oynamışlar. Tamam mı? Arkadaş onun şeyini göndermişti bana. Nereden baksanız ortalama 50-60 FPS alıyor.
Bulut tabanında. Abi internetinizin, ya tabi burada önemli olan internet. Cihaz önemli ama çok da önemli değil. Yani şöyle söyleyeyim size, düşük cihazda maksimum şeyi alacaksınız. İnternetiniz iyi ise grafikleri de arttırabileceksiniz duruma göre. Tabi burada telefonunuzun ne kadar temiz kullanıldığı da önemli. Bazen şu olabiliyor, adamda çok güzel bir telefon var. Özellikleri çok iyi. PUBG Mobile'i çok iyi çalıştırılacak durumda. Yalnız hani o telefon çok iyi kullanılmadığı için içinde böyle hani belki virüs var, belki farklı şeyler var ve tam kapasite çalışamadığı için oyunu da kasabilir. Bundan dolayı telefonlarınızın şimdiden temizliklerini yapmaya başlayın. Cihazınızın kötü olması o kadar da önemli değil. Şu an sadece önemli olan internet olacak. İnternetinizi yani maksimum seviyeye çıkartmaya çalışın veya da siz oyundayken bulut modunda arkadaşlar kimse <laughs> interneti kullanmasın evde, maksimum FPS'i almak istiyorsanız. Yani bence efsane bir olay olmuş. Bununla beraber mobil oyun kısmı da ekstra yeni bir şeye geçiyor. Cihazınızın kaldırmadığı başka mobil oyunlar olabilir. Belki onlar da buna geçebilir. Bulut sistemine. Önemli olan internet olacak. Cihazlar artık eskisi kadar önemli olmayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bence güzel bir haber. Önümüzdeki günlerde büyük bir ihtimalle Avrupa olur. Biraz da Asya'nın geniş kısımları olsun. Buralarda yine yeni bir erken erişim testi açılacak diye biliyorum. Onun tabii açılmadan önce bu sefer haberini veririm. Beraber de testini yaparız. Bakalım ne kadar FPS alacağız. Ne kadar oyunda droplanma olacak mı olmayacak mı? İnternet bizim şu an kullandığım internet çok da öyle kötü değil. İyi bir internet. Çok fazla sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Yorumlara bununla alakalı fikirlerinizi yazarsanız arkadaşlar çok mutlu olurum. PUBG Mobile'in bulut versiyonu yakın zamanda geliyor diyebiliriz artık arkadaşlar. İlk testi yapıldı. Evet gençler, videomuzun konusu buydu. Bu arada kimler Royal Pass aldı? Royal Pass'ı beğendiniz mi? Bir önceki videomuzda da Royal Pass videosu vardı. İzlemediyseniz onu da bir izleyip like atarsanız, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.